Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh, men gada ila'l mescidi ve raha a'addallahu lehu nuzulehu minel cenneti kullama gada ev raha. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Değerli arkadaşlar, evden sosyal medya aracılığıyla hadis derslerine devam etmeye gayret ediyoruz. Ve Rabbimize niyaz ediyoruz, yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Bu derslerimizi camiden, derneklerden, ilim meclislerinden, zikir halkalarından yapma nimetini bize geri iade etsin. Rabbimize yalvarıp yakarıyoruz. Bu hadis-i şerif camiye gitmenin orada kılıp geri dönmenin ne kadar ehemmiyetli olduğunu ifade eden bir hadis-i şerif. İlk önce hadis-i şerife bir mana vereyim. Ondan sonra günümüzle alakalı olan kısmına geçmeye gayret edeyim. Ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Men gada ilel mescidi. Her kim mescide gider ise ve raha ve döner ise a'addallahu, Allah hazırlar lehu onun için nüzülehu konağını minel cenneti, cennetten konağını Allah hazırlar. Küllema gada evraha. Her ne zaman gitti geri döndü, gitti geri döndü ise her bir vakitte Allah onun için cennette konaklar hazırlar diyor kainatın efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Bu ve benzeri hadis-i şerifleri çokça rivayet ettik. Çokça anlatmaya gayret ettik. Gelin arkadaşlar, camiye gelin. Cemaatle kılalım. Sabah namazına iştirak edin. Yatsı namazına iştirak edenin şu kadar sevabı vardır. İşte yatsı namazına gelenin şu kadar sevaba nail olması söz konusudur. Sabahı cemaatle kılan, yatsıyı cemaatle kılan o geceyi ihya etmiş gibidir. İhya etmiş demektir. Çok hadis-i şerifler sizlere rivayet ettik. Vakit namazlarının mutlaka camide ve cemaatle kılınması noktasında çok hadis-i şerifler size rivayet ettik. Çok tavsiyelerde bulunduk. Sizi çok böyle teşvik etmeye gayret ettik. Biz de kendimiz gayret ettik. Fakat arkadaşlar içerisinde bulunduğumuz bir ne bileyim virüs yayılma riski söz konusu olduğu için şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da almış olduğu bir karar, hocaların almış olduğu bir karar neticesinde artık sadece camilerde ezan-ı şerifleri okuyoruz ve tekrar evimize dönüyoruz. Camilerde cemaatle beraber namaz kılmıyoruz. Fakat böyle camiye, cemaate, cemaatle namaz kılmaya çok haris olan kimselerden daha da harismiş gibi, daha da düşkünmüş gibi bu işe hala ehemmiyet vermeyerek bu şekilde camilerde cemaatle bir araya gelerek, yan yana durarak bu şekilde cemaatle namaz kılmaya devam eden arkadaşlarımız var. Yani arkadaşlar Yekten yere böyle bilgisizce hareket etmek doğru bir şey değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cüzzamlı olan bir kimsenin yanına girmeyin buyuruyor. O cüzzamlı olan kimse de bulunduğu yerden çıkmasın buyuruyor. Dolayısıyla şimdi burada bir topluluk oluşturmak, bir araya gelmek riskli bir şey olduğunu uzmanlar söylüyor. Biz bilemeyiz. Uzmanlar söylüyor. Öyleyse sanki daha da fazla böyle harismiş gibi hareketlerde bulunmak doğru şeyler değildir. Yani cahilane hareketlerdir. Bu doğru bir şey değildir arkadaşlar. Yani camiye cemaatle namaz kılmak şu anda doğru bir şey değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine uygun değildir. İşte birileri çıkıyorlar yani hatta ve men azlemu mimmen mena'a mesacidallah en yuzkere fi esmuhu ila ahiril ayet. İşte camilerde Allah'ın zikrinden insanları alıkoyan kimseden daha zalim kim vardır ayet-i kerimesinde kendilerine delil alarak, yani camilerden bizim kim alıkoyabilecek, kim camileri yasaklayacak şeklinde bir takım açıklamalarda bulunabiliyorlar. Bu bilgisizce hareket etmek demektir. Cahilane hareket etmek demektir. Biz her zaman camiye gelin, camiye gelin derken kimse kulak asmıyordu. Kimse ne bileyim istisnalar kaideyi bozmaz. Kimse bu işe tevessül etmiyor iken şimdi böyle bir virüs var, böyle bir tehlike var. İnsan bilerek veyahut da bilmeyerek bir kimsenin virüs kapmasına sebebiyet verecek olsa veyahut da onun ölümüne sebebiyet verecek olsa ne olur? Günahkar olur. Hatta ulema söylüyor, yani günahkardan birisinin ölümüne sebebiyet verecek olsa katil olur. Yarın ahirette katil muamelesi görür. Dolayısıyla bu işe dikkat etmek lazım. Yani virüs belki sana bir şey yapmıyor olabilir. Belki senin sıhhatin iyidir. Sen taşıyıcı olarak gidiyorsun birisine bulaştırıyorsun ama sana bir şey bir engel teşkil etmiyor olabilir. Sana bir zarar vermiyor olabilir ama karşı taraftaki zayıf olan bir kimse, ihtiyar olan bir kimsenin veyahut da sıhhati elverişli olmayan bir kimsenin daha da etkilenmesine sebebiyet veriyor isen ahirette bunun vebali büyük olur. Onun için arkadaşlar toplumdan kaçalım. Yani bu millet yani hiç bırakamayacağı şeyleri bırakmak zorunda kaldılar. Maç dendiği zaman dünya duruyordu. Hayat duruyordu. Maç dendiği zaman hayat duruyordu. Bak maçları bile iptal ettiler. Maçları bile tehir ettiler. Şimdi biz Müslümanlar olarak bizi umreden kim alıkoyacak? Bizi camiden kim alıkoyacak? Bizi işte ne bileyim ilim meclisinden kim alıkoyacak şeklinde bir açıklama yapmak veyahut da bu şekilde bir davranışta bulunmak veyahut da bunu hiçe sayıp, yani böyle bir şeyleri hiçe sayıp bu şekilde bir hareketlerde bulunmak cahilane hareket etmek demektir en düşüğüyle.
Ve vebali celbedecek iştir. Ahirette bunun vebalini kimse ödeyemez arkadaşlar. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti olan camide cemaatle kılınmasından başka bir sünneti olan tehlikeden kaçın sünnetine ne yapmış oluyoruz? İltica etmiş oluyoruz. Dolayısıyla burada yaptığımız iş doğru iştir. Uzmanlar bu konuda uyarıyor. Uzmanlar böyle söylüyor. Bir arada gelmek, bir araya yakın durmak, bir metre mesafeden daha yakın durmak risklidir diyor. Dolayısıyla uzmanların söylediğine uyalım. Ves'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun diyor Rabbimiz. Zikir ehline, yani işi bilen kimselere sorun diyor Rabbimiz. Siz bilmiyorsanız. Biz bilemiyoruz. Ben virüsü ne tanırım, ne bilirim. Yani nasıl bulaşır, nasıl olur, nasıl gider bilemem. Dolayısıyla uzmanlar bu konuda böyle diyorlar ise biz uymak durumundayız arkadaşlar. Onun için ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabe-i kiram efendilerimizin bir uygulaması söz konusu. Böyle bir tehlike anında herkes evlerinde namaz kılmıştır. Kimse evden çıkmamıştır. Fıkıh kitaplarımızda da vardır. Şiddetli bir yağmur, şiddetli bir fırtına neticesinde camiye gidilmemesi noktasında fıkıh kitaplarımızda fetvalar vardır. Böyle bir tehlike, böyle bir virüs, böyle bir hastalık, cüzzam, ne bileyim veba gibi bulaşıcı bir hastalık neticesinde toplum yerlerine gidilmemesi ve hasta olanın orayı terk etmemesi noktasında Efendimizin uygulamaları vardı sallallahu aleyhi ve sellem ve hadis-i şerifler vardır. Dolayısıyla yani işi ehline bırakmak lazım. Ehli ne diyor? Uzmanlar bu konuda ne diyor? Ha böyle diyor. Peki ulema ne diyor? Bu işin gerçek manada bu işi ihtisas sahibi olmuş. Yani bu konuda gerçekten bütün hadis-i şeriflere vakıf, hadis-i şeriflere vakıf, ayet-i kerimeye vakıf, muhakemesi, muhasebesi kuvvetli olan ulema bu konuda ne diyor? Buna bakmak lazım. Öyle bir hadis-i şerif bilerek, ne bileyim bir tane ayet meali bilerek çıkıp insanlara böyle bir telkinde bulunmak doğru şeyler değildir arkadaşlar. Bu işin uzmanları ve bu işin uleması. Bu işin uleması ne diyor? Diyor ki böyle bir durumda ne yapılmaması lazım? Asla bir araya gelinmemesi lazım. Sadece camilerde ezan-ı şerifi okunuyor, okuyoruz ve bu şekilde dağılıp gitmek durumundayız arkadaşlar. Bu iş şey yapıncaya kadar Rabbimiz hepimizi muhafaza eylesin. Rabbimiz tevbe etmeyi hepimize ikram eylesin. Başımıza gelen bu musibetler elbette günahlarımızdan olduğunu itiraf ederek ve Rabbimize yalvararak, tevbe ederek, fetih sureleri okuyarak, zikirleri yaparak, Nasıl ki Yunus Aleyhisselam'ı La estaizu billah, la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ayet-i kerimedir bu, duadır. Ayet-i kerimede beyan ediyor Rabbimiz. Yunus Aleyhisselam bu şekilde dua etmiştir. Ya Rabbi senin noksan sıfatlardan tenzih ederim ya Rabbi. Elbette ya Rabbi senden başka ilah yoktur ya Rabbi. Elbette ya Rabbi ben kendi nefsime zulmettim ya Rabbi. Sana sormadan işler yaptım ya Rabbi. Ne olur beni kurtar manasında dua etmiştir. Ve Yunus Aleyhisselam'ın kurtulmasına bu dua vesile olmuştur. Rabbimiz ne buyurmaktadır? لَلَبِثَ ف۪ي بَطْنِهِ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Eğer bu zikri yapmasaydı, yani günahını itiraf etmeseydi, kendi hatasını kabul etmeseydi ve bana iltica etmeseydi, elbette onu kıyametin sabahına kadar o balığın karnında onu saklayacaktım diyor Rabbimiz. Onun için arkadaşlar biz günahlarımızı itiraf edelim. Rabbimize yalvaralım, yakaralım ve bu duayı çokça yapalım. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yok ya Rabbi. Ancak sensin ya Rabbi. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz ya Rabbi. İnni kuntu minez zalimin. Elbette ben kendi nefsime günah işleyerek, hata ederek, kusur işleyerek, ya Rabbi senin emirlerini, senin hükümlerini tatbik etmeyerek, yerine getirmeyerek, ne bileyim gevşeklik göstererek, tembellik göstererek ya Rabbi elbette kendi nefsime zulmettim ya Rabbi diyerek bu şekilde ne yapmak lazım? İtiraf etmek lazım. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz bu itirafımızı, bu istiğfarımızı, bu tevbemizi, bu yalvarışımızı, bu yakarışımızı, bu inkisar sahibi oluşumuzu, bu boyun kırıklığı içerisinde oluşumuzu Rabbimiz Mevlamız azımızı çok kabul eylesin. Rabbimiz hepimizi lütfen, ihsanen, keremen bizleri bağışlasın. Bu virüslerden muhafaza eylesin. Vatanımızı muhafaza eylesin. İnsanlarımızı muhafaza eylesin. Müslüman kardeşlerimizi, ehl-i sünnet kardeşlerimizi muhafaza eylesin. Bütün insanlığı hidayetine vesile olmasını nasip eylesin. Her şerde bir hayır çıkabilir. Bu da çok işlere çok şer gibi gözüküyor. Çok hayırlara vesile olabilir. Allah'a emanet olunuz. Mevla Teala Hazretlerimiz hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.